Heisenberg belirsizlik ilkesi. Çoğumuzun aşina olduğu bir kavram. Peki ama bu meşhur eşitsizlik, yani delta x delta p büyüktür eşittir h bölü iki, tam olarak nereden geliyor? Bu sadece deneysel bir gözlem mi yoksa kuantum teorisinin matematiksel yapısının kaçınılmaz, zorunlu bir sonucu mu? İşte bu analizde tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Formel bir ispatla bu ilkenin temelini adım adım inşa edeceğiz. Pekala, bu ispatı yapabilmek için önce bir zemin hazırlamamız gerekiyor. Kuantum mekaniğinin kendi dilini, yani operatörler kavramını sağlam bir şekilde oturtmalıyız. Çünkü fizikte ölçtüğümüz her şey kuantum dünyasında bir operatöre karşılık geliyor. Ve işin kilit noktası ne biliyor musunuz? Bu operatörlerin bazılarının komütatif olmaması, yani yer değiştirememeleri. İşte bu özellik belirsizlik ilkesinin tam da kalbinde yatıyor. Analizimizin merkezine Hermitiyen operatörleri koymamız gerekiyor. Neden? Çünkü fiziksel ölçümlerin sonucu her zaman reel sayılardır, değil mi? Mesela bir parçacığın konumunu ölçtüğünüzde karmaşık bir sayı bulmazsınız. İşte Hermitiyen operatörler tam da bu fiziksel zorunluluğu matematiksel olarak güvence altına alan araçlar. Tanımları gereği bu operatörlerin olası ölçüm sonuçları olan öz değerleri her zaman reel olmak zorunda. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Klasik ve kuantum dünyası arasındaki o temel farkı çok net bir şekilde özetliyor aslında. Klasik fizikte mesela bir bilardo topunun konumu ve momentumu nedir? Basit birer sayıdır, bir skalardır. Ama kuantum mekaniğine geçtiğimizde bu gözlemlenebilirler artık basit sayılar değil, sistemin durumunu temsil eden dalga fonksiyonuna etki eden Hermitiyen operatörlere dönüşüyorlar. İşte belirsizlik ilkesinin kökeni tam da bu radikal kavramsal değişimde gizli. Peki, belirsizliğin matematiksel kaynağı ne? İşte bu sorunun cevabı komütatörde yatıyor. Komütatör en basit tanımıyla iki operatörü uygulama sırasının bir önemi olup olmadığını ölçen bir araç. Yani A B, B A işlemi. Eğer bu işlemin sonucu sıfırdan farklı çıkıyorsa bu demektir ki A'yı uygulayıp sonra B'yi uygulamakla önce B'yi sonra A'yı uygulamak aynı sonucu vermiyor. Ve işte bu durum bu iki operatörün temsil ettiği fiziksel niceliklerin aynı anda tam bir kesinlikle bilinemeyeceğinin matematiksel kanıtıdır.
Şimdiye kadar hep belirsizlik dedik. Ama bu kelimeyle tam olarak neyi kastediyoruz? Gelin bunu istatistiksel olarak net bir tanıma oturtalım. Kuantum mekaniğinde belirsizlik dediğimiz şey, bir gözlemlenebilir için yapacağımız çok sayıda ölçümün sonuçlarının beklenen değer etrafında nasıl bir dağılım gösterdiğidir. Ve bunu matematiksel olarak ifade etmenin yolu da standart sapmadır.
Evet, belirsizliği standart sapma yani sigma x ile tanımlıyoruz. Ekranda gördüğünüz formül ise bunun karesi olan varyansı yani sigma x kareyi gösteriyor. Bu integral ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Parçacığın bulunma olasılık yoğunluğu olan psi x kare ile ağırlıklandırılmış bir şekilde konumun ortalama değerden sapmasının karesinin beklenen değerini hesaplıyor. Yani ölçüm sonuçlarının ortalama etrafında ne kadar geniş bir alana yayıldığının istatistiksel bir ölçüsü.
Aynı mantığı momentum için de uyguluyoruz. Momentum belirsizliğinin varyansı, yani sigma p kare, bu sefer momentum uzayında tanımlanıyor. Buradaki phi p, konum dalga fonksiyonu olan psi x'in Fourier dönüşümü, yani momentum dalga fonksiyonu. İşte bu iki tanım, yani konum ve momentum varyansları ispatımızın temel yapı taşları olacak.
İspatımıza devam edebilmek için bu operatörlerin konum uzayındaki matematiksel formlarını bilmemiz gerekiyor. Bakın, konum operatörü x hat çok basit bir işlem yapıyor, dalga fonksiyonunu x ile çarpıyor. Momentum operatörü p ise biraz daha farklı. O bir diferansiyel operatör, yani dalga fonksiyonunun x'e göre türevini alıyor. İşte komütatif olmamanın, yani yer değiştirmemenin kökeni tam da burada. Çünkü temel matematikten biliyoruz ki bir fonksiyonu önce x ile çarpıp sonra türevini almakla önce türevini alıp sonra x ile çarpmak aynı sonucu vermez.
Pekala, şimdi ispatın teorik altyapısını kuracağımız genel ilkelere geçiyoruz. Şunu unutmayın, konum ve momentum arasındaki belirsizlik ilişkisi aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Bu, herhangi iki uyumsuz, yani komütatif olmayan, gözlemlenebilir için geçerli olan çok daha genel bir teoremin sadece özel bir hali.
İşte o genel teorem karşınızda. Robertson-Schrödinger ilişkisi. Bu ifade ne diyor? Herhangi iki Hermiten operatör A ve B şapu alın. Bu operatörlere karşılık gelen belirsizliklerin, yani standart sapmaların çarpımı, her zaman bu operatörlerin komütatörünün beklenen değerinin karesiyle belirlenen bir alt sınırdan büyük ya da eşittir. Bizim yapacağımız şey ise bu genel formülde A yerine konum operatörünü, B yerine de momentum operatörünü koyarak özel bir durumu, yani Heisenberg'in ilkesini türetmek olacak.
İspatımızın matematiksel motoru ise lineer cebirden çok iyi bildiğimiz bir araç olacak. Cauchy-Schwarz eşitsizliği. Bu eşitsizlik bir Hilbert uzayındaki herhangi iki vektörün normlarıyla iç çarpımları arasında temel bir bağ kuruyor. Bizim için neden bu kadar kritik? Çünkü birazdan göreceksiniz, varyansların çarpımına bir alt sınır getirmemizi sağlayan anahtar tam olarak bu eşitsizlik olacak. Evet, artık bütün bileşenler elimizde. Gerekli tanımları yaptık, kullanacağımız matematiksel aracı belirledik. Şimdi konum momentum belirsizlik ilkesinin ispatını mantıksal adımlarla adım adım inşa etmeye başlayabiliriz.
İzleyeceğimiz yol haritası bu şekilde olacak. Önce durum vektörlerimizi tanımlayacağız. Hemen ardından Cauchy-Schwarz eşitsizliğini devreye sokacağız. Üçüncü adımda elde ettiğimiz iç çarpımı komütatörle ilişkilendireceğiz. Dördüncü adımda fiziğin temel bir postülası olan kanonik komütasyon ilişkisini kullanacağız ve son olarak tüm bu adımları birleştirip fisyon eşitsizliğini türeteceğiz.
Ve başlıyoruz. İlk işimiz F ve G adında iki yardımcı vektör tanımlamak. Bu vektörler sırasıyla konum ve momentum operatörlerinin sistemin durum vektörü olan psi üzerine etki etmesiyle elde ediliyor.
Bu tanımı yaptığımızda konum ve momentum varyanslarının çarpımının bu yeni F ve G vektörlerinin normlarının kareleri çarpımına tam olarak eşit olduğunu görüyoruz. Ve işte tam bu noktada Cauchy-Schwarz eşitsizliğini uyguluyoruz ve ifademize ilk alt sınırı koymuş oluyoruz.
Şimdi sırada Cauchy-Schwarz'dan gelen bu mutlak değer F G'nin karesi terimini bir şekilde komütatörle ilişkilendirmek var. Bunu nasıl yapacağız? Kompleks sayıların temel bir özelliğini kullanarak. Herhangi bir z kompleks sayısının mutlak değerinin karesi her zaman o sayının sanal kısmının karesinden büyük veya eşittir. Bu basit ama güçlü özellik F G iç çarpımını gördüğünüz gibi komütatörün habercisi olan bir ifadeye dönüştürmemize olanak tanıyor.
Ve işte kilit bağlantı noktası. Az önce elde ettiğimiz phi g eksi g phi ifadesi, bu ifade aslında konum ve momentum operatörlerinin komütatörünün beklenen değerinden başka bir şey değil. Phi ve G için yaptığımız tanımları yerine koyduğumuzda bu eşitliğin ne kadar doğrudan ortaya çıktığını görebilirsiniz.
Sıradaki adım fiziğin kendisinden geliyor. Bu, kuantum mekaniğinin temel postulalarından biri kanonik komütasyon ilişkisi. Bu ilişki bize diyor ki, konum ve momentum operatörlerinin komütatörü sıfır değil, aksine sabit bir değere I H'a eşit. İşte bu temel fiziksel gerçek ispatımıza girdi olarak giriyor ve belirsizliğin neden asla sıfır olamayacağının temel nedenini oluşturuyor.
Artık yapbozun tüm parçaları elimizde, sadece birleştirmek kaldı. Bakın nereden başladık. Cauchy-Schwarz eşitsizliğinden, oradan komütatörün beklenen değerine ulaştık. Şimdi de o komütatörün yerine fiziksel değeri olan I H'yi yazıyoruz. Bu basit cebirsel işlemleri yaptığımızda ise elimize net bir sonuç geçiyor. Varyansların çarpımı sigma x kare sigma p kare her zaman h bölü ikinin karesinden büyük veya eşit olmak zorunda.
Bir önceki adımda bulduğumuz sonucun her iki tarafının karekökünü aldığımızda işte karşımızda Heisenberg belirsizlik ilkesinin o meşhur standart formu. Bu eşitsizlik bize ne söylüyor? Bir parçacığın konumundaki belirsizlik ile momentumundaki belirsizliğin çarpımı hiçbir zaman ama hiçbir zaman h bölü ikiden daha küçük olamaz. Bu doğanın temel bir sınırı.
Evet, matematiksel ispatı tamamladık. Ama bu sadece bir formül değil. Şimdi gelin bu matematiksel sonucun ardındaki o derin fiziksel anlama ve kuantum dünyası hakkında bize neler söylediğine daha yakından bakalım. İlkenin en temel fiziksel yorumu belki de bu cümlede gizli. Bir niceliğin değerini kesin olarak biliyorsak, bu sistemin o niceliğe ait operatörün bir öz durumunda olduğu anlamına gelir. Fakat komütasyon ilişkisi, yani X H, P H eşittir I H olması, konum ve momentum operatörlerinin ortak bir öz durumunun olamayacağını matematiksel olarak kanıtlıyor. Sonuç, bir kuantum sisteminin aynı anda hem kesin bir konuma hem de kesin bir momentuma sahip olması teorinin yapısı gereği imkansızdır.
Şunu da akılda tutmakta fayda var. Bu bir eşitsizlik. Yani bir alt sınırı ifade ediyor. Peki bu sınıra ulaşmak mümkün mü? Evet, mümkün. Koherent durumlar adını verdiğimiz özel dalga paketleri tam olarak bu sınırda var olurlar. Bu minimum belirsizlik durumları için belirsizliklerin çarpımı tam olarak h bölü ikiye eşittir. Bu doğanın izin verdiği en kesin durumdur. Bu analizle birlikte bir kuantum sisteminin doğasında var olan o kaçınılmaz belirsizliği matematiksel olarak temellendirmiş olduk. Peki buradan sonraki doğal adım ne olabilir? Tabii ki ölçüm sürecinin kendisinin sisteme etkisi. Bu belirsizlik ilkesiyle yakından ilişkili ama ondan kavramsal olarak ayrılan bambaşka bir derin konu. Belki de bir sonraki analizimizde bu konuyu ele alırız.